Taşların da büyüyebildiğini biliyor muydun? Bir anda mı böyle kocaman kaya oldular sanıyorsun? Komikmiş. Yavaş yavaş zamanla küçücükken böylesine devasa hale geliyorlar. Tüm canlılar gibi. Canlılardan tek farklı yanı bunlar doğmuyorlar. Başka birisi gelip o taşı kaya olacağı yere fırlatıyor. Düştüğü yerde de büyüyüp kaya haline geliyorlar. Benim de tam ruhumun ortasına dikilmiş bu kaya bir zamanlar birileri tarafından atılmış bir taşmış demek, öyle mi? Gayet de öyle. Akıllı bir insan olsaydın bu kadar büyümesine izin vermeden sen de başka bir yerlere fırlatabilirdin. Şimdi yerinden oynamıyor tabii. Yazık. Belki biraz daha iri ve güçlü olsaydın hala bir şansın vardı. Ya da en azından kollarını kesmemiş olsaydın yine bir şeyler yapabilirdin. Ama bu halde imkansız. Gerçekten yazık sana. Bakma öyle sağa sola, bu senin hatan. Kimse seni diğer insanların taşlarını kaldırmaya yardım et diye zorlamadı. En azından kollarının tamamını kullanmak zorunda değildin. Birazını kendine ayırabilirdin. Tekrar büyürler sanmıştım. Bunlar taş mı da tekrar büyüsünler. Büyüseler bile taştan daha hızlı olduklarını hiç sanmıyorum. Baksana konuşurken bile ne kadar büyüdü. Kollarından hiç vermeyecek misin bana? Taş ağırlaştıkça altında eziliyor ruhum. Ezildikçe bu dünyada sabitleniyorum. Ezildikçe bu dünyadan kopuyorum.